Paraları saymaya hazır mısın birader? Zengin olacaksın.
Katil olacağım lan. Katil. Ömer'in katili. Bizim Ömer'in. Sen de öyle. Eyşan biliyor mu?
Soygun diye biliyor. 3-4 yıla çıkar diye biliyor.
İşi biliyorsun ha Cengo. Bir taşla iki kuş. Hem gibi paran olacak, hem sevdiğin kızın sevgilisini aradan ayıklayacaksın.
Kafana silah dayamıyoruz Ali. Yapamayacaksan ver ben yaparım.
Nereye yapacaksın lan? Ha? Nerede sen de o tetiği çekecek yürek? Batırırsın ortasında işi. Girdik bir işe, tamamını getireceğiz.
İşte benim Ali abim.
Oyun değil lan bu. Gerçek.